UluSevdam Zula kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk.
Bugün arkadaşlar 12 tane, 13 tane beşli kart destesi açacağız arkadaşlar. Artı bir tane de ZP kasası açacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl şey olacak, ne çıkacak. Hadi bakalım başlayalım. İlk bunu mu açayım?
Aç.
Oho.
Kol parası. O 3500 iyi verdi. Bir tane daha alırsın artık.
İyi verdi, bir tane daha alayım.
Bronz.
Ne?
Tamam. Aç artık. 14 tane aldı değil mi?
Vermedi, vermedi. Parayı vermedi.
Ha.
Heh, şimdi ver.
Ha şimdi ver.
Tamam. Hemen başlayalım açalım. Desteler açıyoruz. Hadi bakalım. İlkten başladık. Bir, iki nadir.
Güzel. M4 A1'e Mehmetçi'ye güzel.
Oo, M4 A1'e. Güzel çıktı Türkiye. Bir daha açıyoruz.
Kanka 10 falan kaldım, başka şeylere gitti.
Seyret.
Dolu serverlara gitti.
Tamam.
Sunuculara gitti. Değişir bu.
M468'e mavi araba. Sık.
Çıkartma.
Analog.
5 2 Lazer GX4 güzel.
A100. Güzel diyelim. Devam edelim. İki tane yine seyrek.
GS M4 A1'e AX güzel.
İyi, fena değil. Bir tane daha hemen açalım. Abi bu ne ya?
Matava. Sonucum ne istedi? Dolu bir sonucuya gir kanka.
Girelim. Girdim.
Ha.
Hadi bakalım. Baba bu ne ya?
Yine seyrek. MPP 76.
Abi niye bu kadar kötü veriyorsun? Ha, bir nadir.
Nadir bari verse. Heh, bir tane verdi. O AK-47 10 numara olmuş.
Konsept. Vallahi.
Güzel.
Hadi bakalım. Ay yaygın ya.
Abi şuna bak. Mehmetçik. Uy, Mehmetçik kanalına Kobra Mehmetçik geldi. Onu da 3000 alırsın. Güzel.
Hadi bakalım. Nadir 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 geldi.
Abi bu ne ya?
Full çöp ya. Full çöp.
<laughs> Aynen.
Hadi bakalım. Abo.
Full yaygın.
Allah'ım ya. Çık bu sunucudan da. İlk sunucuya gireyim. İki tane seri.
Abi ne? M6 DVC Pocket Top geldi kanka.
Çok kötü. Kullanabilirim. İki nadir.
Allah.
Abi.
FNFA P90 iyi.
Çöp ya.
Desart Yaygın şey geldi. Lazer mor geldi. Full yaygın. M468 Spas Desart Yaygın.
Allah'ım ya.
Şuna bak, iki tane şey geliyor.
O iki tane aynı skin geliyor lan.
Bir de dönüştür kanka bunları.
Dönüştüreceğim hepsini. Aa, iki nadir.
Aynen. MPT 76 S Mehmetçik.
Sarı kutu.
AWP güzel. Mehmetçik buraya bir tane delta geldi.
Bir bakalım şimdi arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Evet, bana bir şey yok. Scout'a var. M4A1. Desen lafı geldi de. Hiç işte geliştirme vermedi.
Susturucu falan gelseydi güzel olurdu. Buna bir şey yok.
Aynen. Buna bir şey yok. Site'ye bir pike. Çok güzel.
Site'ka var bir tane. MPT 76'ya güzel.
Oo, güzel desen ya.
10 numara olmuş.
Vallahi bak.
UMP 45'e yok. Mehmetçik buraya var bir tane dürbün. Oha lan.
Güzel gidiyor.
Fena oldu bu.
AP bu desen. Oo, iki tane desen.
Sarı daha güzel duruyor bence.
Aynen.
Başka yok kanka. Magnum var bir tane.
Oo, Magnum da güzel ya.
Güzel oldu Magnum'da. Başka yok galiba. Aynen.
Aynen, kart iade.
İşte iade yap.
Şimdi Mehmetçik. Sil.
Mehmetçik internet Mehmetçiği verme. Mehmetçik alırsın kullanırsın. Baksana Mehmetçiğin şeyi de var lan.
Abi iki tane çıkartma var.
O ne?
Hangi cadıyı mı atayım, bunu mu atayım? Bence bunu atayım. Cadı kalsın.
Aynen iyi onu at hadi. At bakalım nadir dönüş.
Hadi bakalım. UTS ne ya?
Güzel.
Hadi bakalım. PP 2000 ne ya?
Bir desen geldi bir tane. Güzel desen iyidir ya.
Hadi tekrar dönüştürüyoruz.
Desen her gün verdim kanka ya.
M5. Kanka Desert Eagle yok ki bende.
Kanka alırsın.
MP9. Kullanıyoruz mu?
Bilmiyorum ki. Var mı? Yok ki.
Yok. Chris Vektör. At at.
Evet. Bir tanesi var verseydin lan. Ha.
Yine AK çıktı.
Saçma saçma şeyler çıkıyor.
Spas. Tar. M468 Spas. Bu sefer güzel bir şey çıkacak. Ekmek. Aynen. C, D, S, R, A, K, M, P, T, A, K. Hadi bakalım bu sefer güzel bir şey çıkacak bak. Abi.
Hep böyle şeyler çıkıyor ya.
Bak bak, iyi izle bak. UMP 45 ne? Bak.
MP.
Mehmetçiyi de mi dönüştürdün? İyi ya. Tamam yeter kanka.
Abi dönüştürüyorum hepsini ya. Hepsini dönüştürüyorum. M4A1'i dönüştürüyorum sadece. M4A1 dizme alır. Hacı Mehmetçik Pro geldi. Şu Mateva, Bora, Chris Vector, TP2000, M5 dönüştür. Ne geliyor? Niye böyle şeyler geliyor lan?
Muz gelmiş ama o ne be.
Scout ekmek. Bak bunu kullanırız. Çok işimize yarar. Bakalım. XM8. Abi bir insan tüm çöp açabilir mi ya?
Hep aynı şey be. Nadir dönüştü mesela söyle.
Nadir kanka bir tane yok.
Yok nadir. Ha. Tamam iyi, onlar kalsın.
Yok. Neyse o zaman arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Daha fazla bu türlü paket açılımları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşürüz.